Şöyle bir düşünelim. Ya tarihin bize anlattığı her şey eksikse, hatta belki de yanlışsa? Bugün dinlerin kökenine dair bildiğimiz, inandığımız her şeye şöyle bir sarsacak çok ilginç bir tezi masaya yatırıyoruz. Anunnaki teorisi. Eğer hazırsanız hadi gelin en temel inançlarımızın arkasında olabilecek uzaylı mimarları birlikte keşfedelim.
İşte bugün inceleyeceğimiz bu, evet radikal diyebiliriz, bu radikal teorinin tam da kalbinde bu soru yatıyor. Bir anlığına düşünün, Tanrı kelimesi tek bir varlık için değil de gezegenimize gelen bir grup, bir nevi komite için kullanılmışsa o zaman kutsal metinleri nasıl okumamız gerekir? Bütün anlam değişmez mi? Gelin bu tezin iddialarına adım adım bir bakalım.
İncelediğimiz kaynağın temel iddiası çok net ve sarsıcı. Kutsal metinler, ilahi vahiyler falan değil. Tamamen Anunnaki olarak bilinen dünya dışı bir ırkın gezegenimizdeki faaliyetlerinin bir kaydı, bir tür tarih günlüğü gibi. Peki kim bu Anunnakiler? Gelin şimdi bu inanılmaz anlatının başrol oyuncularıyla bir tanışalım.
Peki bu inanç sisteminin merkezinde kimler var? Kime tapıyoruz aslında? Kaynağa göre cevap, evet, Sümer mitolojisinden aşina olduğumuz isimlerde gizli. Ama burada rolleri tamamen ama tamamen yeniden yazılmış. Karşınızda Anunnaki Panteonu. Şimdi bakın, kaynak burada çok şaşırtıcı bir iddia ile geliyor. Bildiğimiz bütün o dini figürleri alıp Anunnaki varlıklarıyla birebir eşleştiriyor. Mesela tek tanrılı dinlerin temelindeki Yehova ya da Allah figürü kimdir diyor. Aslında Anunnaki lideri Enlil. Peki ya o yasak bilgiyi insanlığa veren ve bu yüzden şeytan olarak damgalanan varlık? O da Enki'ymiş. Ama denklemdeki en kilit isimlerden biri var ki o da babasına isyan edip gücü ele geçiren Marduk. Bu isim çok önemli, aklınızda tut.
Ve Marduk'un iktidar hırsı burada durmuyor tabii ki. Kaynağa göre adam ne yapıyor biliyor musunuz? Gezegendeki diğer bütün Anunnaki tanrılarını sürüyor ve diyor ki artık benden başka tanrı yoktur. Tek güç oluyor. Ve en çarpıcı iddia geliyor şimdi, sıkı durun. İslam'daki Allah'ın doksan dokuz ismi, yani Esmaül Hüsna kavramı var ya, işte bunun aslında Marduk'un sürgün ettiği o diğer tanrıların ünvanlarını ve sıfatlarını kendi üzerine almasından kaynaklandığını söylüyor kaynak. İnanılmaz bir iddia.
Peki bu alternatif tarih anlatısı bildiğimiz dini sembolleri nasıl etkiliyor? Hadi gelin şimdi Anunnaki gözlüğünü takıp baktığımızda en kutsal saydığımız kavramların bile nasıl bambaşka anlamlara büründüğünü görelim.
Mesela Allah'ın aslanı ifadesini düşünelim. Hepimiz bunu bir onur ünvanı, bir cesaret metaforu olarak biliriz değil mi? Ama işte kaynak diyor ki, hayır, bu mecaz falan değil. Bu ünvan, kelimenin tam anlamıyla Enlil'in aslan başlı olan oğlu Ninurta'ya aitti diyor. Hatta asıl adının Eli olduğunu, zamanla bunun Ali'ye dönüştüğünü iddia ediyor. Yani metafor sandığımız şey meğer fiziksel bir tanım olabilirmiş bu teoriye göre.
Sıra geldi Sırat Köprüsü'ne. Hani o kıldan ince, kılıçtan keskin köprü.
Genelde ahirette geçilecek manevi bir sınav olarak anlatılır. Ama kaynak bu kavramı alıp tamamen bilimsel bir zemine çekiyor. Diyor ki Sırat Köprüsü cehennemin üzerinde falan değil. O aslında uzayda bir kaçış yolu, bir tür solucan deliği. İyi de nereye kaçış bu?
İşte size kozmik kaçış planı dört adımda özetleniyor. bir. Güneşimiz yaşlanıp bir kızıldeve dönüşüyor ve haliyle dünyayı yutma tehlikesi beliriyor. iki. Tam o sırada Sırat Köprüsü dedikleri o solucan deliği açılıyor. üç. Sadece yüksek frekanslı varlıklar, yani ruhsal olarak evrimleşmiş olanlar bu köprüden geçebiliyor. Ve dört. Hop, on iki milyar ışık yılı uzaktaki Betanova adlı yeni bir gezegene ulaşıyorlar. Yani dini bir kehanet olarak bildiğimiz şey bu teoriye göre resmen bir bilim kurgu filmi senaryosu.
Tamam da bu kadar büyük bir planda biz insanlar, özellikle de peygamberler, bizim rolümüz neydi? İşte şimdi tam da bu insan uzaylı bağlantısının derinliklerine iniyoruz. Düşünün bir, eğer tanrılar aslında uzaylıysa o zaman onların mesajını bize ileten peygamberler kimdi? Sıradan ilham almış insanlar mı, yoksa bu kozmik oyunun çok daha farklı bir parçası mıydılar? Bu soru bütün denklemi değiştiriyor aslında.
İşte hepimizin bildiği o meşhur hikaye. Hazreti Musa'nın asasıyla Kızıldeniz'i ikiye yardığı o an. Tam bir mucize değil mi? Bir peygamberin ilahi güçle doğaya meydan okuması.
Ve hemen ardından kaynağın getirdiği bambaşka bir açıklama, mucize falan yok diyor, orada bir Anunnaki uzay gemisi ileri teknolojisini kullanarak suyu iki yana itti, hepsi bu. Yani doğaüstü bir olay birdenbire gelişmiş bir medeniyetin teknolojik bir müdahalesine dönüşüyor.
Kaynağa göre peygamberlerin asıl olayı ilahi ilham değil, genetik ve teknoloji. Yani onlar belirli Anunnaki ya da Reptoid kan bağlarına sahip özel elçilerdi. Ellerinde de uzaylı teknolojisi vardı. Mesela Hazreti Musa'nın bazı tasvirlerdeki boynuzları var ya, onların aslında bir tür iletişim cihazı olduğunu iddia ediyor. Ya da Zülkarneyn'in yani Büyük İskender'in bizzat Marduk'un boynuzlu oğlu olduğunu söylüyor. Kısacası mucizelerin arkasında teknoloji, vahiylerin arkasındaysa özel bir kan bağı vardı diyor bu teori.
Peki bütün bu hikaye sadece antik çağlarda yaşandı bitti mi? Kaynağa göre kesinlikle hayır. Anunnaki etkisi günümüz dünyasını bile şekillendirmeye devam eden devasa bir kozmik komplo olarak karşımıza çıkıyor. İyi de Marduk günümüz dünyasını nasıl kontrol ediyor olabilir? Kaynağın iddiası şu: gücünü perde arkasındaki yapılarla devam ettiriyor. Kimler mi var bu listede? Illuminati gibi gizli topluluklar, Vatikan gibi küresel etkiye sahip kurumlar, hatta Rothschild'lar, Rockefeller'lar gibi dev finans aileleri. Teoriye göre hepsi, farkında olsunlar ya da olmasınlar, bu büyük kozmik satranç tahtasında Marduk'un piyonları.
Ve işte her şeyin başladığı iddia edilen kilit tarih. Milattan önce iki bin iki yüz. Bu, Marduk'un dünyanın kontrolünü tamamen ele geçirdiği, rakiplerini sürdüğü ve bugün bile devam ettiği söylenen o düzeni kurduğu an.
Bu zaman çizelgesi planın ne kadar uzun soluklu olduğunu gözler önüne seriyor, değil mi? Bakın, milattan önce üç bin dört yüz ellide ilk Anunnaki takvimiyle başlıyor her şey. Sonra o kilit tarih iki bin iki yüz, Marduk'un komutayı aldığı an ve olay günümüze kadar geliyor, hatta geleceğe uzanıyor. iki bin kırk yılı için ortaya atılan şok edici bir kehanet var. Anunnakilerin en büyük lideri Anu'nun bilincinin bir insan bedenine yerleşeceği söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz?
Ve böylece başladığımız o büyük soruya geri dönüyoruz. Bir an için, sadece bir an için tüm bu anlatının doğru olduğunu varsayalım. Eğer inançlarımız, tarihimiz, bütün medeniyetimiz gerçekten uzaylı bir kurgunun parçasıysa, bu bizim için, insanlığın geleceği için ne anlama gelir? İşte bu sorunun cevabı belki de anlatılan her şeyden çok daha önemli. Bu konuyu biraz düşünmek de size kalmış.